Yaman, ben Ateş'in böyle bir şey yaptığını düşünmüyorum. Yani gizlice kamera taktırıp izlemek falan, ne bileyim. Tamam, kontrol düşkünü, otoriter falan ama sen ne düşünüyorsun? Yani abinin gerçekten böyle bir şey yaptığına inanıyor musun?
İnanmıyorum. Eminim. Sen tanımıyorsun abimi. Ben çocukluğundan beri biliyorum. O sadece kontrol düşkünü değil. Kindardır da.
Yani yine de
Yine de onu benden daha iyi tanıdığını düşünüyorsun, öyle mi?
hayır tabii ki.
Ama bu kadar kısa sürede böyle güvenmen... Ne de olsa çocuğunun babası.
Yaman ya, Yaman ya.